Ramiz Bey,
Merhaba Semih Bey. Ne yapıyorsunuz?
fotokopi çekiyorum. Neden geç kaldın?
Benim evim çok uzak. Şehir dışında. Bu yüzden geç kaldım. Şehir merkezinde bir eve taşınmak istiyorum.
Ne yapıyorsunuz?
Ramiz Bey'in evi hakkında konuşuyoruz. Onun evi şehir dışında ve çok uzak. O yeni bir eve taşınmak istiyor.
Öyle mi? Ben bir emlakçı tanıyorum. Bu onun kartı.
Teşekkür ederim.
Rica ederim.
Bu ev çok güzel.
Bu bir villa. Villaların kirası çok yüksektir.
Senin evin nerede Semih?
Benim evim Çamlıca'da.
Nasıl bir ev?
Müstakil ve bahçeli bir ev. Ben bahçeli evleri çok seviyorum.
Hoş geldiniz.
Hoş bulduk.
Hoş bulduk.
Size nasıl yardımcı olabilirim?
Biz kiralık daire arıyoruz.
Üsküdar'da eşyalı kiralık bir dairemiz var.
Kaç odalı?
2 odalı.
Kaç metrekare?
90 metrekare. Bakın, burada evin fotoğrafları var. Burası salon. Salonda halı, koltuk takımı, televizyon ve sehpa var. Burası mutfak. Mutfakta buzdolabı, ocak ve bulaşık makinesi var. Burası yatak odası. Yatak odasında yatak, dolap ve komodin var. Buralarda Banyo ve koridor. İşte ev burası.
Daire kaçıncı katta?
5. katta.
Apartmanda asansör ve garaj var mı?
Asansör var ama garaj yok. Ne düşünüyorsunuz?
Ev güzel, kirası ne kadar?
Aylık 900 lira.
Nasıl Semih?
Çok iyi bir fiyat.
Tamam, kiralıyorum.
Hayırlı olsun.
Teşekkürler.
Hayırlı olsun Ramiz Bey.
Teşekkürler.
Yasin. Oğlum geç kalıyorsun, acele et.
Tamam anne, hazırlanıyorum. Ben çıkıyorum. Anne! Anahtarlarımı ve telefonumu getirir misin?
Nerede?
Telefon sehpanın üstünde. Anahtarlar televizyonun yanında.
Al oğlum.
Sağ ol anne. Akşama misafirimiz var.
Kim geliyor?
İş yerinden arkadaşım Ramiz geliyor.
Tamam oğlum.
Hoşça kal.
Güle güle oğlum.